Arkadaşlar merhabalar. Herkese kocaman kocaman saygılar. YouTuber ben Güneş efendim. Şimdi yeni konseptle yeni bir oyuna çıkıyoruz arkadaşlar. İki tane arkadaşımız var. Şimdi onlarla beraber yeni konseptle yeni bir oyun oynayacağız. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz. Teşekkürler.
İsminizi alabilir miyim?
Hatice.
Hatice. Sizinki efendim.
Hümeyra.
Ve Hatice ve Hümeyra. Ve ilk soruyu soruyorum. Kasap et derdinde.
Koyun can derdinde.
Derdinde. Evet, bir arkadaşlar. Kedi uzanamadığı ciğere.
Mındar der.
2. Fincancı katırlarını
Yok.
yok diyorsunuz. Tatlı dil.
Yılanı deliğinden çıkarır.
3 oldu.
Evet.
İtin duası kabul olsaydı.
Gökten kemik yağardı.
Gökten kemik yağardı.
Evet. Tilki uykusuna. Tilki uykusuna. Tilki uykusuna. Yattı diyelim mi? Evet, yattı.
Olur.
Bir çöplükte
İki horoz.
Ötmez.
Ha.
ötmez. 5 oldu. Deveden büyük. Deveden büyük arkadaşlar.
Yok maalesef.
Yok diyorsun. Sizden önce özür diliyorum bayanlardan. Kadının sırtından sopayı.
Eksik etme.
Hayır. Yanlış cevap.
Bilmiyorum.
Evet. Karnından sıpayı eksik etme.
Kök.
5'te devam ediyoruz. Kedi olalı.
Bir fare tutamadı.
Öyle tutamadım.
6 oldu. Karaman'ın koyunu
Sonra çıkar oyunu.
7 oldu. Evet arkadaşlar, şu anda 7 tane soru, yarışmamız devam ediyor. Devam ediyor. Devam ediyor. Elin eşeğini
Türkü çağırarak arar.
8 oldu arkadaşlar. Horoz ölür. Arkadaşlar horoz ölür.
Yok.
Eşeğin aklına
Karpuz kabuğu sokma.
9, 1 sıçrarsın.
İki sıçrarsın. Üçüncüde yakalanırsın.
Evet arkadaşlar, doğrudur. Son saniyelerde 10 taneyi tamamlamışlardır arkadaşlar. İkisini de çok ama çok tebrik ederim. Çok tebrik ederim.
Teşekkürler.
Çok iyi yarıştınız. Çok iyi yarıştınız. İlk defa bu konsepte ilk paramızı veriyoruz size de.
Teşekkürler.
Bunları biz ikram etmiş olalım. İkiniz de çok enerjiydiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Ne söylemek istersiniz Güneş TV'ye?
Beğendik.
Evet.
Teşekkürler bizi.
Teşekkür ederiz her şey için.
Evet, sizi dinliyorum.
Evet.
Arkadaşlar ilk paramızı veriyoruz. İlk paramızı veriyoruz. Bu konseptte ilk paramız arkadaşlar. Bu konseptte ilk paramız. Buyurun size paranızı ikram ediyoruz.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Kanalımıza lütfen abone olun. Like atmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Siz kazandınız.
Güneş TV miydi?
Güneş Akkaya TV. Arkadaşlar.
Güneş TV'ye abone olun diyelim o zaman.
Evet, bir şeyler söyleyin lütfen çocuklar.
Like atalım. Like atalım. <laughs> Yorum yapalım.
Evet.
Evet. Güneş TV'ye abone olalım. Like atalım, bildirimleri açalım.
Çok teşekkür ediyorum ikisine de.
Rica ederim.
Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun, siz de.
Afiyet olsun.
Görüşürüz.
Arkadaşlar yeni konsepte ilk paramızı verdik arkadaşlar. Bundan sonra umarım çok çok daha güzel bir oyunlar çıkartırız. Hepinize kocaman sevgiler. Bay bay. Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Önce paramızı cebimize koyalım. Çıkacak galiba bu bizden büyük ihtimalle. Çıkmasını da istiyorum. Baksana, harika bir poz veren var. Harika bir poz veren var. İsminiz nedir efendim?
Adım Burak. Sen Gökhan.
Öncelikle ismini öğrendik. Burak. Sizin nedir?
Alperen.
Alperen.
Çağdaş.
Çağdaş. Çağdaş rahat olabilirsin ya. Daha rahat olursan sevinirim. Çağdaş, Alperen ve Burak. Burak. Arkadaşlar bu üç arkadaşa ben ön deyimlerden birer tane söyleyeceğim. Üçünden biri hangisi devamını getirdi kabul edip 2 dakika içerisinde 10 tane soruya cevap verirse 100 TL. 20 tane verirse arkadaşlar şöyle yapıyorum. 20 taneye 300 TL vereceğim. Vazgeçtim 30 TL'den. Arkadaşlar 20 soruya verirseniz 300 TL ise verip. Ben de biraz soğuk arkadaşlar ama üşüdüm. Parayı verip gideceğim.
Hepimiz düşebiliyorsunuz.
Bu parayı veren sponsor düşünsün, ben değil. O da şu anda çekiyor elinde kamerayla. Kafa sallayıp duruyor, beni bağlamıyor. Sponsorumu arkadaşlar. Başla dediğinizde başlayacağım.
Başlayalım.
Seyircilere demiyorum arkadaşlar, çekene söylüyorum. Başlayalım dedi arkadaşlar. Arkadaşlar ilk sorumuz.
Zaman bak.
Turnayı gözünden arkadaşlar bir oldu.
Vurdu. Şat.
Dut yemiş.
Gürbüre döndü.
Arkadaşlar iki oldu. Arkadaşlar iki oldu. Devam ediyoruz.
O zaman açacak gibi ya.
Kukuvan kuşu gibi. Kukuvan kuşu gibi.
Ben de.
Kukuvan kuşu gibi.
Yok abi.
Arkadaşlar yok yok dedi. Ben de okudum ama yerini kaybettim. Devamını getiremiyorum. <laughs> Kasap et derdinde.
Koyuncan.
Oyuncan.
Arkadaşlar ne oldu?
Süper gidiyoruz arkadaşlar.
Kaç oldu? 4 oldu.
3 oldu.
3 olmuş arkadaşlar.
3 oldu. 3 oldu, 4'te 3.
At yavrusunu severken, at yavrusunu severken efendim ne diyordu?
Bir şey dermiş ama ne diyor? Bir şey diyordu. Demek bir sorusu geldi.
Evet bir şey diyordu Burak.
Arkadaşlar yardımcı olun.
Yok kanka. Yok.
Ya nasıl? Ya olmalı olmalı. Tamam. Ay, yeniye geçiyoruz. Kediye ciğer. Kediye ciğer.
Kediye ciğer.
Çok kötü bir takım olduk ya.
Evet ya.
Ya arkadaşlar kediye ciğer. Evet, devamını getiriyorum bir tane daha emanet.
Edilmez.
Evet arkadaşlar devam. 4 oldu.
Güzel, devam.
Aa, itin duası.
Kabul olmaz.
Kabul olsaydı gökten kemik yerdi.
Olsaydı kemik yerdi gökten.
<laughs> Arkadaşlar tekrarlıyorlar.
İtin duası kabul olsaydı gökten kemik yerdi.
Kabul ediyoruz. 5 oldu. Evet, beleş atın dişine.
Bir şey takılır.
Saman takılır.
Ama
Beleş atın dişine.
Yok abi. Yok. Yok abi.
Beleş atın dişine.
yok yok. Geçelim mi diyelim?
Geçelim, süre bitiyor.
Geçelim mi?
Geçelim.
Süre bitiyor.
Geçelim. Evet.
Tilki uykusuna. Tilki uykusuna.
Yok abi.
Tilki uykusuna.
Oğlum yardım et.
Bir kelime daha.
Ya bir tanesi için.
Yok. Yok abi.
Tilki uykusuna.
Yok bu da yok.
Nasıl? Tilki uykusuna son bir tane kaldı. Onda 3 tane harf. Tilki uykusuna pardon. 4 tane.
Biraz daha harf.
Baş harfi de Y. Tilki uykusuna.
Yatar. Yatmaz.
Devam et. Tilki uykusuna.
Çelik uykusuna yatmaz.
Tilki uykusuna.
Yatar.
Tilki uykusuna.
Ya.
Arkadaşlar doğru kabul ediyorum. Tilki uykusuna yattı.
Tamam.
Kaç oldu?
Yattı.
Süremiz bitti Güneş Bey.
Arkadaşlar süremiz bitmiş ama ben onlara bir dakika daha vermek istiyorum.
Kaç oldu?
Bir de 5 oldu.
5'teyiz.
Arkadaşlar 9 oldu ya. 5. Devam ediyoruz. Ayı yavrusunu severken, ayı yavrusunu severken
Öldürmez.
Öldürmez. Öyle mi?
Doğru mu? Öldürmez.
hayır değil, devam edin. Yaklaştınız, çok yaklaştınız. Ayı yavrusunu severken <laughs> arkadaşlar öper dedi.
Öper.
Biraz daha yaklaş.
Öper.
Ayı yavrusunu severken ne yapar?
Kucaklar. Kucaklar. Doğru mu?
Ne yapar? Arkadaşlar ayı yavrusunu severken öldürürmüş ya.
Aa, öldürmez dedik.
Ama
Nasıl?
Öldürürmüş.
Öldü. Bunu da kabul edelim mi?
yaklaştık ya.
Edelim. Edelim edelim.
Ettik arkadaşlar. 6 mı?
Edelim.
Oldu.
6 oldu.
Hadi gayret. Arkadaşlar gayret edin. Size artık bu para. Deveye boynun eğri demişler.
Demiş ki nerem doğru.
Nerem doğru? Nerem doğru?
Evet, evet, nerem doğru. 7 oldu arkadaşlar. 7 oldu.
Latte.
Güneş Bey devam edecek misiniz?
Bitti mi?
Evet.
Arkadaşlar süremiz bitti ya, verdim de verdim. Arkadaşlarım gerçekten çok iyi yarışma çıkarttılar. Bizi çok eğlendirdiler.
Çok eğlendim.
Kendilerine çok ama çok teşekkür ederim. Bakalım neler söyleyecekler. Onlardan dinleyelim. Önce Burak'tan.
Çok eğlenceliydi gerçekten. Şanssızlık kaybettim.
Evet.
Tüm klişeleri sayıyorum şu an.
Bundan sonra denk gelirsek burada herhalde tahmin alırsın arkadaşlar.
Olur tekrardan bu etkileşim herhalde. Ben hep buralardayım. Siz de çok sevindim gördüm gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Yok, siz ne söylemek istersiniz canım?
Yorgun olmasaydım farklı olurdu. Ama süre de kısaydı.
Geride kaldı değil mi ya?
Yani ödülü alabilirdik. Üzgünüz ama devam edeceğiz.
Ya arkadaşlar diyor ki yorgundum diyor, onun için olmadı. Ben de şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ya ben kardeşime demedim ki buradaki taşları taşıyalım bu tarafa. Ben soru sordum. Ama bu ona bağladı. Onu da tebrik ediyorum. Ya benim canımın içi, sen ne demek istersin?
Abi gayet eğlenceliydi. Ama biz biraz antrenmansızdık. Bir de heyecan da yapmış olabiliriz biraz belki arkadaşlar falan.
Katılıyorum.
Ama daha iyi yapabilirdik yani. Eğer sonra tekrar görüşürsek tekrar bir şansımıza denemek isteriz.
Evet. Nasıldı bizim konseptimiz nasıl?
Çok iyi.
Yani
Çok iyi konsept.
Tutulur mu?
Tutulur. Hasanağa bunu çok sever.
Sence?
aynı şekilde çok iyi. Bundan sonrakilerin serilerin devamını bekliyoruz. İzlemedeyiz.
Harika, harika.
Yani daha sıra dışı sorular olabilir ya. Çok eğlenceli konu.
Daha sıra dışı arkadaşlar soru olabilir. Kesinlikle değerlendireceğiz. Yorumlarınızı siz de lütfen yazın. Daha değişik. Lütfen yazın. Bunların hepsini değerlendireceğiz. Başka ne söylemek istersin?
Bu kadar.
Arkadaşlar bu kadar diyor. Üçünüze de tekrar çok teşekkür ediyorum.
Yani.
Biz teşekkür ederiz.
Önünüzde saygıyla eğiliyorum. Çok harikaydınız. Size çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar hepinize bay bay. Kocaman öpücükler. Hoşça kalın.